Bugün infertiliteden bahsedeceğiz. İnfertilite evlenen her altı çiftten birinde karşımıza çıkan önemli bir sağlık problemi aslında. Biz kimlere infertil diyoruz? Evlendikten sonra düzenli ve korunmasız ilişkiye rağmen bir yıl içerisinde herhangi bir gebelik yaşamayan çiftlerde artık infertilite açısından risk altında olduklarını biliyoruz. Ve e, maalesef altı çiftten birinde bu problemle karşı karşıya kalıyoruz. E, çocuk sahibi olamayan infertil ailelerimizin yarısında problemin erkeğe bağlı olarak karşımıza çıktığını görüyoruz. Erkek infertilitesinde mutlaka ciddi bir ürolojik incelemenin gerektiğini biliyoruz. Normalde çocuk sahibi olamayan bir çift doktora başvurduğunda ilk yapılması gereken şey erkeğin incelenmesidir. Bu bazen atlanıyor. Ülkemizde ilk önce kadın doğum doktorlarına başvurulabiliyor. Bu da yanlış bir şey değil ama öncelikle erkeğin de kadınla beraber incelenmesi tanıyı ve tedaviyi hızlandıracaktır diye düşünüyoruz. Erkek infertilitesinin araştırılması üroloji doktorları tarafından yapılmalıdır. İlk önce erkek infertilitesiyle gelen bir hasta düzenli bir muayene yapılması, ayrıntılı bir anamnez alınması gerekmektedir. Geçmiş dönemde olduğu hastalıklar ve ameliyatlar infertiliteyi etkileyen faktörlerdir. Bu nedenle karşımıza erkek infertilitesi tanısıyla gelen bir erkekte mutlaka eski hastalıklarını, kullandığı ilaçları ve olduğu ameliyatları sorgulamamız gerekmektedir. Özellikle çocukluk çağında geçirdiği ameliyatlar erkeklerin çocuk sahibi olması açısından riskli ameliyatlardır ve önemli ameliyatlardır. İnmemiş testis bunlardan en önemlilerinden biridir. Biz yaklaşık her doğan yüz çocuktan iki tanesinde inmemiş testis olduğunu biliyoruz ve bunların daha sonra ayrıntılı olarak anlatırız ama zamanında ameliyat edilmediği takdirde de ilerleyen yaşlarda karşımıza infertiliteyle geldiklerini görüyoruz. Bunun dışında çocukluk çağında olunan fıtık ameliyatları infertiliteyi ciddi oranda etkilemektedir. Çocukluk çağında geçirilen hastalıklar bu duruma neden olabilmektedir ve kullandığı ilaçlar çocuk sahibi olmasını etkilemektedir. Bunun dışında karşımıza gelen erkeklerin sigara kullanımı, alkol kullanımı, mutlaka aşırı kilolu olması ve çevresel faktörleri de infertilite ile ilgili riskli, riskler olarak karşımıza çıkmaktadır. Bunları sorduktan sonra özellikle ailesiyle ilgili soruları mutlaka yönlendirmemiz gerekir erkeklere. Ailesinde benzer problemleri yaşayan erkekler var mı yok mu, bunların çok iyi sorgulanması gerekir. Özellikle erkek kardeşlerinde, kendi babasında, amcasında, amcasının çocuklarında benzer problemlerin olup olmadığını en azından genetik bir geçmiş açısından sorgulamakta fayda var. İkinci aşamada muayene kısmı geliyor erkeklerin e, infertilite incelemesinde. Bizim için tabii ki en önemli muayene e, tahmin edebileceğiniz gibi testislerin muayenesi. İnfertilite açısından testislerin boyutu, kıvamı, yeri bizim açımızdan oldukça önemli. Bazı hastalarımız testislerin yerinde olmadığının bile farkında olmayabiliyorlar. Bu nedenle Muayene ettiğimiz hastaların testis sağlıklarını mutlaka yakından izlememiz gerekiyor. Bunun dışında muayenede normal vücudunun diğer bölgelerinin de muayenesi bizim açımızdan önemli. Genel olarak vücut sağlığını ilgilendiren başka bir problem var mı, yok mu? Kilo, kişinin kilosu bizim için özellikle önem arz ediyor. Çünkü özellikle kilonun artışıyla beraber erkeklerde infertilite problemlerinin ortaya daha çok çıktığını görüyoruz. Muayene kısmını da bitirdikten sonra genellikle laboratuvar incelemelerine geliyoruz ve infertil erkeklerde en önemli laboratuvar incelemesi spermiyogram incelemesi. Çünkü spermiyogram incelemesine baktığımızda tamamen normal bir spermiyogram en azından birinci aşamada erkeği infertilite açısından temize çıkarabiliyor. Böyle hastalarda belki kadının muayenesi ve kadının e, tetkik ve tedavi edilmesine geçebiliriz. Spermiyogram aşamasında eğer bir problem olduğunu görürsek, yani normal olmadığını görürsek mutlaka üç hafta sonrasında bir sperm analizi daha istiyoruz. Yani erkeklerde hiçbir zaman normal olmayan tek bir spermiyograma göre karar vermiyoruz ve iki spermiyogramın ortalama değerlerine göre karar veriyoruz. Eğer baktığımız sperm incelemesinde sperm sayısında ciddi bir azlık olduğunu görürsek bu sefer başka incelemelerin yapılması karşımıza çıkıyor. Sperm sayısı eğer on milyonun altındaysa mutlaka hastalarımızın hormonal olarak da incelenmesi gerekiyor. Yani hormon testlerini yapmamız gerekiyor. Sperm sayısı daha da düşükse, beş milyonun altına inmişse hormon testlerinin yanında artık genetik incelemelerinin de yapılması gerekiyor. Yaptığımız genetik incelemeler karyotip analizi ve mikroye delesyon testi. İlk aşamada bunların yapılması bizim açımızdan yeterli. Sperm sayısı eğer daha da düşükse, beş milyonun altında, özellikle bir buçuk milyonun altındaysa artık bizim açımızdan azospermik bir hasta olması açısından çanlar çalıyor demektir. Hastaları daha ayrıntılı olarak incelememiz gerekiyor. Genel olarak böyle bir tanı şeklinden, böyle bir muayene şeklinden sonra kabaca erkeklerde infertilite var mıdır, yok mudur ya da varsa eğer bunun nedenleri nelerdir kabaca bir fikir sahibi olabiliyoruz.